Bugün Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı etkinliklerinden bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Bu uzun süredir yapmayı düşündüğümüz bir etkinlikti. yirmi dokuz Ekim koşusu üç kategoride yapıyoruz. Sporcular Tünektepe'ye kadar tırmanıyorlar. Aşağıdan startını verdik. En son burada onları karşılıyoruz.
Büyükşehir Belediye'mizle birlikte yapmış olduğumuz işbirliği neticesinde ülkemizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak babında ilk dağ koşusunu burada gerçekleştirmiş oluyoruz. Hem ilk hem de bugüne mahsus olmak üzere tek dağ koşusu. Bunun haklı bir gururunu yaşıyoruz. Sayın Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Muhittin Böcek'in bize vermiş olduğu destek neticesinde ülkemizin çeşitli yerlerinden sporcular katıldı. Yabancı sporcular da aramızda mevcutlar.
Bu güzel günde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında dört kilometre dağ tırmanışının birincisi oldum. Atatürk'ün çağdaş bir Türk kadını olarak çok gururluyum, çok mutluyum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun, mutlu olsun.
Antalya için çalışıyoruz.